Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Sizinle beraber Clash of Clans oynayacağım arkadaşlar. Gerçekten güzel bir video olacak. Siz like atın ve yeter ki like atıp ve abone olun ki çok sevinirim arkadaşlar. Hemen like abone ol tuşuna basın. Sonra da like tuşuna basın arkadaşlar. Bunları yaparsanız beni mutlu edersiniz. Oha, 194 elmas kalmış. Az değil. Çok bu arada. Aa, elmas kutusu. Hemen al al al. Şunu da al. Tamam. Şu an bak güzel arkadaşlar. Güzel oldu bu ara. Elmas gelmedi ama buradan gelecek. Mantardan bayağı elmas geliyor bu arada arkadaşlar. Hemen gel gel. Yapıyorum. Tık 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 tık. Buradan da elmas gelsin ve o 40 elmasımız oldu. Arkadaşlar şimdi elmas geliyor mu? Geldi buradan. Hemen abi şuradan yapalım. Ne yapıyorsunuz lan? Bak bombalarımı atarım. Evet. Ben de onun arkadaşıyım. Ne diyorsunuz lan? Barbar kral, ben buradayım. Büyücü nerede? Ben goblinim, siz kimsiniz? Ben sizi hemen öldürürüm. Sus, ne diyorsun lan? Harbi lan, sen ne diyorsun lan? Abi sakin olun ya. Siz bak kendinize hava şey yapmayın yani. Suçlamayın. Ayıp olur yani. Ben büyücüyüm. Herkese büyü atarım. Herkes size atıyor mu? Diğer bir tane iki tane büyücü vardı, o nerede? Arkadaşlar şimdi bakalım. Oh, ben büyücüyüm, büyücü. Mor bir kıyafet giydim. Artık beni hiç öldüremezsiniz. Ben domuzum, dat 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 dat. Ne diyorsun lan? Hocam ya siz de konuşmayın artık. Benim sesim duyulmayacak. Nedenmiş? Ben küreklerimi kasarım her zaman. Ben kürek kasacağım. Yerlere kürek yapayım. Ben cadıyım. Gelenleri hemen öldürürüm. Ben cadıyım. Cadı bak sus. Oraya gelmeyin ha.
Hadi be. Elmas gelmedi. Aa, buradan 5 taş geldi. Arkadaşlar benim bu arada burada süper barbar, süper okçu, sinsi goblin, süper duvar yıkıcı, süper dev, roket balon, süper büyücü var. Yani öyle. Bu arada burada eşya vardı. Ben bunları hiç yapmadım. Sizlerle birlikte toplayacağım arkadaşlar. Tamam abi. Evet, acaba içlerinden biraz elmas gelir mi? Az kalsın elma diyecektim arkadaşlar. Elma gelir mi diyecektim. Arkadaşlar burada bir sürü aldım. Sadece ikisini alamadım. Ona rağmen hepsini aldım. O 80 elmasımız oldu bile. Hadi be, bak elmas almamız lazım. Oo, çalışıyoruz. Çalışıyoruz. Biraz yaşlı mıyım? Oğlum siz yaşlısınız biraz tabi. Tabi yaşlısınız oğlum. Hadi bakalım. Oo, koşuyorum. Ben tamir ediyorum. Oğlum sizin koşuyorsunuz ne böyle? Sesiniz mi kısıldı? Ne yapıyorsunuz? Aa, seviye atladım. Burada elmas var mı? Oo. Vallahi arkadaşlar. Burada kalmadı başka. Neredeyse kalmadı. Tek bu kaldı. Bundan da elmas gelsin helal. 4 taş geldi. Arkadaşlar keşke dükkanda ücretsiz bir elmas olsaydı ya. Sadece sana özel bir inşaat kitabı var. Yok. Almayacağım abi. Şu an yapacak bir şey yok arkadaşlar. O zaman elması buna harcayalım arkadaşlar. Sonra burası hızlansın. Hızlanınca daha iyi oluyor mesela. Saniyeler çabuk gidiyor bak. Hemen 34 oldu. Biz burada eğitim yapalım. Kendi köyümüze saldıralım. Acaba arkadaşlar bak gözümü kapatarak kendi eski köyüme saldıracağım. Biraz yana gidelim arkadaşlar. Şu an gözümü kapatıyorum arkadaşlar. Şu an neye tıklıyorum arkadaşlar ben bilmiyorum. En sona kaydırdım. Hemen şurada basayım.
Evet, şimdi hepsini seçtim. Oha, kaç tane dev seçtim lan. Şuradan Valkür gibi yani turuncu saçlı bir kız. <laughs> Kız mı? Ben kız değilim ama. Hi. Hadi be. Hadi tamam tamam. De bayağı var bu arada. Hadi abi. Hadi abi ya. Hadi. Hadi devler. Oo, tam her şey öldü. Benim bu bir eski köyüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hadi abi. Ve neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz alttan video like atmayı da abone olmayı da beğendiyseniz zil tuşunu da açarsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Önceki videoları izleyebilirsiniz. Ben gerçekten çok eğlendim. Siz de umarım eğlenmişsinizdir. De like atmayı, abone olmayı, beğendik zil tuşunu arkadaşlar. Bak çat diye açmayı unutmayın arkadaşlar. Önceki videoları izleyebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.